Herkese merhaba. Bugün Polonya'da McDonald's'ta özel bir menüyle karşınızdayız. Burger Drwala. Bu sadece kış sezonuna özel bir hamburger. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Ve sadece siz izleyenlerimiz için özel olarak yanımda mutfak tartımızı getirdim. Tartacağız. Drwala'yı tartacağız. Evet, hazırsanız. Bu hangisi? Bu hangisi? Bu sanırım benimki. Klasik olan.
I think this is mine.
Cranberry?
Yes, this is mine. Cranberry. This is original one.
Cranberry. Tamam. Bu orijinal Drwala. Hazırsanız 328-330 gram ağırlığında diyebiliriz. Hemen bir de diğerine bakalım. Cranberry. 5 gram çalmışlar senden, olsun. Evet. 330 gram ağırlığındaki bu özel seri burgerler için menü olarak tam olarak 66,80, yaklaşık 67 zloty ödemişiz. Türk lirasıyla 600 liraya tekabül ediyor diyebiliriz.
This one was one zloty more, I think, than the original one.
Dominika'nınki 1 zloty daha fazlaymış. Olsun. Hazırsanız başlıyoruz. Drwala. Özel ekmeği yapılmış. İçinde kızarmış soğan parçacıkları. Şu görmüş olduğunuz şey bütün hamburgeri değiştiriyor. Çünkü bu pane peynir şeklinde, içinden erimiş şekilde peynir geliyor. Ve Big Mac sosuyla beraber özel seri bir hamburger. Dediğim gibi bu sadece Polonya'da kış aylarında McDonald's'larda oluyor ve hemen hemen herkes bundan alıyor. Diğerini de gösterdim. Dominika'nın aldığı Drwala'da kızılcık, yani cranberry Drwala diye geçiyor. Evet, sosu birazcık dağılmış.
You can already see the sauce.
Yine özel ekmeği. İçinde köftesi. Yine peyniriyle beraber Big Mac sosunu görüyorum ve en altta da kızılcık reçeli var. Sanıyorum bu Ikea'nın köftesini andıracak. O kızılcık sosuyla beraber bakalım. Tadacağız.
This is mine.
We didn't get curly fries again. <laughs> Always the same story. Okay, I will enjoy this one.
3-4 seferdir McDonald's'a geliyoruz. Her seferinde kıvırcık patates almaya çalışıyoruz. Daha hala başaramadık. Belki bir dahaki videoda alacağız o patatesi. Eğer alamazsak seneye. Çünkü dediğim gibi kıvırcık patates de bu burgerlerle beraber geliyor. O yüzden sadece böyle Kasım'dan Aralık sonuna kadar olan o bir aylık, 2 aylık kısımda yiyebiliyorsunuz bunları. 3-5 gün kaldı, yiyemezsek seneye bakacağız. En sevmediğim şey şu kağıt pipetler. Yani bu kadar gereksiz, bu kadar anlamsız bir şey olamaz. Yani kullanayım mı kullanmayayım bilmiyorum ama. You use, I will not.
Okay.
Yiyoruz. Güzel. Normalde beni McDonald's'ta böyle tek hamburgerle doyduğumu falan göremezsiniz. Ama bu Drwala sayesinde tek burger yetiyor. Özellikle o yüzden tartıyı getirip ağırlığına bakmak istedim. 330 gram çıktı. Sadece bu hamburger beni tek seferde doyuruyor. McDonald's sevmeyene bile McDonald's sevdiren bir burger. Gerçekten çok başarılı. Ve çok komik ama bunu yediğinizde etrafa baktığınızda herkes dırvalıyor. Sanki McDonald's başka bir şey satmıyormuş gibi. Yalnızca ve yalnızca bu burgeri satıyorlar. İnanılmaz. Çok başarılı. İnsan sorguluyor tabii. Yani bu kadar başarılı bir burger. Ya bütün sene satsana bilmiyorum. Dın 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 dın.
Okay. This is my first time eating this one.
Evet.
Before I ate with mushrooms. I like the mushroom one.
How is it?
And a half hours later.
Say something. <laughs> How is it?
White.
One eternity later.
Million, zillion, jillion, dillion, cotillion times later.
Good?
Listen, it's good. But I think the mushroom one is better. It's tasty. Cranberry, it gives the sweet taste a little bit.
Sweet. Does it remind you IKEA meatballs?
A little bit.
Yeah?
Yeah, it does.
Cranberry.
But I think I would go with the mushroom one is much more salty. Mushroom one is also Much more heavy.
Okay. Dominika diyor ki mantarlı olan daha ağır sanki. Çünkü mantarlı olan da sos olarak koyuyorlar mantarı. Öyle içinde kızarmış ne denir, ızgara yapılmış mantar yok.
Fries like fries.
You'll never get the curly fries.
I will never <laughs> get the curly fries.
Okay.
Do you want to try this one?
Yes.
Try this one now. I will try yours.
Kızılcıklı hamburgerimizin tadına bakalım.
<laughs> Say something, right? Say something.
I need to get one more.
Oha. Oha. Oha, you just ate half of my burger.
You can eat mine.
I will. What do you think?
So your bread is softer, your patty is better, and tastes better.
Yeah? Then yours? Then this one?
Yes. Mine is old. They made it yesterday.
Okay, let me try yours now.
Yes. There you go.
Looks good.
Don't you think it's drier?
I think I like yours more. <laughs>
We can check.
No, because you have bacon. I really don't want bacon.
Okay.
Mine is more sweet, for sure, because of the cranberry. And there is bacon in yours. I like them both. I would just remove bacon.
Let me see how was mine again. Şu peynir bütün olayı değiştiriyor. İnanılır gibi değil. Bu arada aklınıza geldiği için hemen söylemek istiyoruz. Şu anda bu görmüş olduğunuz karton bardaklara 30 groşi, yani 2,5-3 lira gibi bir para vermeniz gerekiyor. Sadece karton bardak kullanım ücreti. Eğer bu ücreti vermek istemiyorsanız evden kendi bardağınızı getirebilirsiniz. Ama bu bardağın da buradakiler tarafından ya da mağaza müdürü mü artık kimse kabul edilmesi gerekiyor. Sıhhi koşullar anlamında, yoksa mecburen bunu almak zorundasınız. Bu arada sırf McDonald's için de değil, her yerde şu anda böyle bir karton bardak kullanım bedeli diye bir şey çıktı. Yani biraz saçma. Hemen hemen sona yaklaştık. Hala peynir o erimişliğini koruyor. Biraz soğumuş olmasına rağmen hala gördüğünüz gibi peynir geliyor. Hani dünyanın hemen hemen pek çok ülkesinde McDonald's yedim. Çok belki özel serilerden yemedim ama Chicago'da özellikle McDonald's'ın o ana merkezinin alt katında bir dünyanın farklı yerlerinden, farklı menülerden tatlar bulabiliyordunuz. Orada bir iki tane böyle Almanya'dan falan bir tat vardı. Onları tanıtıyorlardı, denedik. Ama hiçbiri bence bu Drwal'a benzemiyor. Yani bu Drwal McDonald's yemeyene McDonald's yedirtecek o burger. Bu o burger. Çok iyi. Çok başarılı. Gerçekten çok başarılı.
Evet. Burger kalmadı. Hop hop gittiler. Doydun mu?
Boş.
Boş.
Boş, boş.
Doydun mu?
Çok doydum.
Çok doydum.
Bitti. Kapat.
Bitti.
<laughs>
<laughs> 10 üstünden kaç puan?
No, this is advanced Turkish. <laughs> Just because I know it's McDonald's and the quality sucks, like quality of like meat food in general, I would give 8.5.
8.5. Even though the quality sucks.
Yeah, this point and a half, just because of the quality, but the taste is good.
Just because of the quality.
The taste.
Normalde <clears throat> Polonya'da McDonald's'a geldiğimizde ve Drwala yokken burada McWrap var. Yani dürüm şeklinde. İçine tavuk oluyor. Tenders gibi. Hep onu yiyoruz. O da çok başarılı. Türkiye'de Kentucky'nin Twister'ı var. Ama Twister'a kıyasla bu neredeyse onun iki katı ve çok daha dolu diyebilirim içi. Size onu da göstereceğim. Sadece şu anda kioskta bayağı sıra var. Kiosk çok dolu olduğu için size uygulamadan diğer burger çeşitlerini de göstermek istiyorum. Evet, burada Drwala z kurkami yani mantarlı olan var. Burada klasik benim yediğim var. Burada yaban turpu olan var. Birazcık daha acımsı bir tat geliyor ama denemedim.
This is what I ate.
Aynen. Kızılcıklı olan Dominika'nın yediği. Hafif tatlı bir tadı vardı ama güzeldi. Burada da tavuklu var. Bunu hiç denemedik. Bilmiyorum. Bunların hepsi normal dana köfteli ama en alttaki sadece tavuklu ve asla yiyemediğimiz o kıvırcık patatesler. Elbet bir gün. Değilse seneye. 2025 hedeflerimizin arasında. Drwala'mızı yedik.
Doydum, doydun mu?
Doydum, doydum, doydum.
Doydum, doydum.
Duydun mu?
<laughs> No, no, no.
Doydum.
I want to ask. How do you ask, are you full?
Doydun mu?
Doydun mu?
Doydum.
Evet.
Doydun mu?
Evet, evet.
Sen doydun mu?
Aa, çok doydum. Çok doydum.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Çok doydum.
Heh.
Evet. Ama
Heh.
ben dondurma seviyorum.
Ne güzel.
<laughs>
<laughs>
Çok, çok seviyorum dondurma.
Çok seviyor.
Evet.
Dondurma istiyor musun?
Belki.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ama hava çok soğuk.
Evet. Ama biz araba var.
Oo.
Evet.
Oo.
Evet.
Bak sen. Peki, araba var o zaman dondurma da var.
Evet.
Peki o zaman.
Lütfen.
<laughs>
<laughs> Çok lütfen.
Tamam. Bakalım dondurmalarda ne var hemen bakalım.
Evet.
Evet.
Dondurma ve tatlılar. Yeni McFlurry. Kit Kat. McFlurry. McFlurry Lime. Aa, güzel. Wafelku.
I think I want a wafelku.
Ya? Peki. Külahın içinde dondurma. Oo, McPops. Mochi.
Mochi. Yeah.
McMochi. Makaron. Kurabiyeler. Croissant. Okay. Uygulamamıza geldik. Sipariş ver ve teslim al kısmından hop. Restoran seç. Bul beni. Aynen. Gdynia Cliff. Hop. Oo. 11'e kadar. Peki. Önceki It says what we ate before. Don't. <laughs> Ya, yalan söylüyor.
<laughs> Too late. Too late.
Yemedik. Evet. Karamel?
Yes.
Karamelova. Yeah. McFlurry. This one.
This is the same. You also have to pay for the cup.
Evet. Ne yaptık? Benim dondurmamı tıpkı buna benzeyen bir karton bardakta getirecekleri için mecbur 30 groşlik ekstra kap paramızı ekledik. Ya da diğer opsiyonlar diyor. Evden kendi külahınızı ya da artık kasenizi getirdiyseniz dondurmanızı oraya da koyabilirler. Tamam. Bunları sepetimize ekledik. Siparişimizi verelim. Oradan biz mi alıyoruz? Onlar mı getirsinler? Ya da park yerine de getirebiliyorlar. Eğer arabada bekliyorsanız direkt arabanıza getiriyorlar. Bu sefer biz alalım. Hadi onları yormayalım. Ödeme metodumuz Apple Pay, en sevdiğimiz. Daraptatata. Evet, siparişimizi verdik. 63.20 biziz. Ekranda yanınca gidip alırız. Bankaya döndü McDonald's ama neyse.
No.
Cumartesi akşamı saat tam 9. Ne oldu? Alışveriş merkezi kapandı. Kapat. Herkes evine. Evli evine, köylü köyüne. Bitti. Ama McDonald's 11'e kadar açık. O yüzden acele etmemize gerek yok. Sadece alışveriş merkezini kapatıyorlar. Polonya'da pazar günleri alışveriş merkezleri ve mağazalar kapalı oluyor. Yalnızca bütün sene içerisindeki birkaç pazar hariç. Bunlar da genel olarak Christmas öncesi insanlar hediye alabilsin diye. Ve Christmas'ın 2 hafta öncesi yine insanlar hediye alabilsin diye. Onun dışında hangi haftalar açık bilmiyorum ama how many weeks stores are open on Sundays? 10 total in a year?
It's hard to say. I would have to see.
Okay.
I don't know.
Yani çok sınırlı sayıda.
Couple Sundays.
Yani çok sınırlı sayıda pazar günleri mağazalar açık oluyor. Genelde kapalı, insanlar da planlarını, programlarını ona göre yapıyorlar. Beni çağırıyorlar. Thank you.
Benim dondurmama ne yapmışlar bilmiyorum ama olsun.
It looks good. Most of the time they're just giving this much here.
Aha.
So this is pretty full. Nice. Do you want to change?
No. Vlogger gördüler. Ona göre daha fazla dondurma koymuşlar.
But I have warm caramel sauce.
Enjoy.
Thank you. I want to try yours though. And this disgusting.
Ahşap kaşık artık çevrecilik had safhada. Geri dönüşüm akıyor üstümüzden. Dondurma da 21.60 tuttu. Yani yaklaşık 170 lira civarında diyebiliriz. 170-180 lira civarında. Mutfak tartımı aldım. Gitmeye hazırım. Sizler için mutfak tartımına gelmiştim. Drwala eşliğinde sizlere veda ediyoruz. Bugünlük bu kadardı. McDonald's'tan bu harika menüyü paylaştık. Eğer videoyu izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.